Doğrultusunda kısa süre içerisinde yerli ve yabancı oyunculardan üç dört ismi kadro dışı bırakacağı iddia edildi. Özellikle bu görev tesliminden sonra e, Samandıra'da ciddi bir değişim bekleniyor.
Vallahi ben beklemiyorum. Ben beklemiyorum yani.
Beklemiyor musunuz?
Ben yani yanılabilirim canım, benim kendi görüşüm dışarıdan. <laughs> Yani bu bilgi değil ki. Kendi görüşümü söylüyorum. Ben yani bir bir kadro dışı olma ihtimalini çok zayıf görüyorum.
Kadro dışılar haberleri var.
İşaretlerini göremiyorum ben.
Kim olabilir diye, değil mi?
Kim olması da çok önemli. Ben işaretlerini göremiyorum ki. Kimi bırakmanın ötesinde bunun bir zamanı olur. İşte lig arasına girmişsiniz. Girerken bırakırdınız. Ona göre bir planlama, çalışma yapardınız. Ezgi sen yoksun, Tayfun sen yoksun, Erman sen yoksun. Kendinizi hazırlayın. Sezon ligin devre arası, milli takım arası hazırlık yapıyorsun.
Hı hı.
Yeni bir aradasın. Buna ihtiyacın da var. Tam o dönemde tamam bunlar yok. Siz ayrı çalışacaksınız. Gerekçe şunlar şunlar. Arkadaşlar artık bu ekip siz dışında beraberiz dersiniz. Planınızı, çalışmanızı ona göre yaparsınız. Şimdi e, milli takım arası vermişsiniz ve buna çok önem veriyorsunuz. O arada çalışıyorsunuz, çalışmalarınız devam ediyor. Hala devam ediyor. Bayağı yoğun çalışıyorlar biliyorum. Tam bu çalışmayı yapacaksınız, bitireceksiniz. Çalıştınız, çalıştınız. X oyuncu Ahmet diyelim. Sürekli değişmezi bu programlarda da var. Tam lige Ahmet biz seni kadro dışı bırakıyoruz. Sen bakma e, milli takım arasında biz seninle yoğun çalıştık. Şimdi seni de bana hiç mantıklı gelmiyor yani.
E bu arada mesela İsmail Yüksek'in de yaptığı açıklamalarda her zaman hep bir problem varmış gibi yansıtılıyor ama aslında takım içerisinde birlik beraberlik içerisindeyiz ve her şey yolunda açıklamaları da var ama o zaman bu haberleri neden okuyoruz?
Bilmiyorum yani, e, yani şundan dolayı okuyoruz. İçeriden yazan arkadaşlarımızın, muhabirler birilerinden bir şey duymuştur. Bir şey yani
Bir de hep bir Samandıra vurgusu seçim sürecinden beri çok ciddi anlamda yapılıyor.
ya şimdi buna tabii bu haberlere birkaç yerde de var. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyebiliriz. Bir şey diyemem onlara. Meslektaşlarım bir yerlerden haberler almışlar. Ben kendi adıma gözlemlerim üzerinden söylüyorum bunu. Belki de ben yanılıyorumdur. Bilmiyoruz. Belki de antrenmanlarda ayrı ayrı dışarı ama çoktan çıkar gelirdi bilgisi. Bu tür gelirdi. Şu şu ayrı oynatmıyor, getirmiyor diye. E, kaotik dönemlerde Türk futbolunda bu tür e, durumlar hep olmuştur. Belki oradan bir örnekleme olur. Kötü gidiyorsunuz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gene ayırmadan söylüyorum. Türk futbolu diyorum. Birden bir üç oyuncu, beş oyuncu. Papaz denir bunlara biliyorsunuz. Otobüslerin genelde arkasında otururlar. E, birkaçını da kenara bırakırsınız. E, dinlenmeye alırsınız diyelim. Nadas alırsınız diyelim. E, kadro dışı. Ondan sonra bir değişime gitmiş olursunuz. Ama dediğim gibi yani
Takım içerisindeki düzeni bozan, aslında uyumsuzluk yaratan gibi isimler.
gibi ama şu anda e, bunun ben kendi adıma sinyalini alıyorum. Belki de vardır. Ben artık çok e, aşırı iyi niyetle bakıyorumdur. Tam tersi olacaktır. Öyle bir şey çıkarsa da ben yanılıyorum o zaman derim yani. Ama hiç bana e, uygulama anlamında e, mantıklı gelmiyor.
Puan kaybettiğiniz maç berabere bitirdiniz. Maç biter, ertesi sabah toplanırsınız. Dedim ya işte burada Tayfun vardı, Ezgi vardı ve Erman vardı. Bunlardan dolayı sıkıntı yaşadık. Gördük içeride. Onlarla şimdilik kaydıyla yolumuz ayrı dersin, devam edersin. Bu böyle olur normalde. Diyorum ya.
Bugün belki yani zamanlama olarak görev teslim olduğu için genellikle bu günün tarihine vurgu yapılmış da o yüzden aslında. E, Milliyet Gazetesi'ne de bakalım, Senat Okun haberini ekrana getirelim. Aslında Tedesco güzel bir e, soru sormuş sevgili Tayfun Bayındır. O haberimizi izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. E, geldiği ilk günden bu yana Milliyet Gazetesi'nin on sekizinci sayfa, zamanı geri alabilir miyiz demiş. Geldiği ilk günden bu yana Samandıra'dan çıkmayan, tesislerde yatıp kalkan Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco'nun yönetimden gelen senin için ne yapabiliriz, neye ihtiyacın var şeklindeki sorulara zamanı geri alabilir misiniz? Örneğin sezon başı kampını yeniden yapabilir miyiz yanıtını verdiği öğrenildi. Şimdi burada iki tabii soru sormak istiyorum. E, elbette geldiği ilk gün basın toplantısında benim zamana ihtiyacım var, bahaneler asla böyle şeyleri benden duymayacaksınız e, dese dahi ama ciddi anlamda da bir zamana ihtiyacı olduğu bir gerçek aslında Tedesco'nun.
Kesin gelir gelmez e, bizim futbol tabiriyle söyleyelim. E, ne antrenmanı diyelim ona, e, böyle bir kısa koşu antrenmanıyla maça çıktı.
Evet.
E, arkasından gene bir tane kısa bir antrenman tekrar maça çıktı.
Trabzonspor maçına çıktı.
Yani böyle bir bir hafta bir antrenman yapıp hafta sonu maça çıkmadı. Ya ona bir sürekli bir e, rejenerasyon antrenmanı bile diyebiliriz ona. E, öyle bir antrenmanlar yapıp çıktı. Şu anda aslında tamamen diyebileceğimiz bir e, takımla hazırlık süreci yaşıyor.
Hazırlık süreci geçiyor.
O da eksik takım zaten. Milli takıma gidenler var. E, o Tedesco'ya bu açıdan salt ben değil. Herkes, camiası da oyuncular da hak veriyor. E, bir kere e, takdir etmek lazım. Geldiği gün itibariyle Samandıra'dan çıkmıyor. Şöyle bilgiye sahibim ben. E, işte Samandıra'da bir yerlerde işte ne diyelim Anadolu yakasında futbolcuların, teknik adamların yoğun biçimde konakladığı Beykoz taraflarında o bilinen yerde Beykoz, size bir ev ayarladık. Demiş ki yani bunun bu şekilde söyledi. Bu mealen tabii böyle birebir duymadığım için mealen diyeyim. Ee, bir buçuk iki saat trafikte geçireceğim o süreyi ben Samandıra'da hazırlık olarak yaparım. En azından sahaya çıkmasam bile bir taktik çalışma, oyuncuların kimliği üzerinde çalışma, bireysel çalışma yaparım demiş ve öyle de devam ediyor. Geldiğinden
Oyuncularla da çok arasının iyi olduğu da çok yansıdı ve konuşuluyor.
e, hiç öyle ya, öyle olması da gerekir. Yani sonuçta şöyle görünüyor. Oyuncu evinden arabayla çıkıyor, e, gidiyor içeriye. Ama sahada bir adam koşuyor ya da orada. Öğlen bir şey için geliyor diyelim, bir şeye ihtiyacı oldu Samandıra'ya. Yani oyuncular bütün gün Samandıra'da kalıyor mu bilmiyorum. Sabah antrenmanı yapıp gidip sonra gelme de vardır büyük ihtimalle. E, orada hoca.
Ya da ne bileyim koştur koştur geliyor bir şey için bir bakıyor ki hoca oralarda. Ya bu e, hocanın evine misafir gitmek gibi bir şey. Bu işine sahip olmakla da ilgili önemli bir şey. Ya biz şey uzun süre görmeyeceğiz herhalde. Havuzun başındayım şu anda. Çok keyifli e, şekilde oturuyorum ve maç izliyorum. Mourinho bunları paylaşmıştı hatırlarsan. O, o bir tarz. Onun tarzı başka. Bu tarz başka bir şey.
Daha yakından ilgilenen bir teknik direktör. E, tabii ki yine kendini göstermek isteyen bir teknik direktör.
Hı hı.
Şu haberi de paylaşalım. Golcü ve sekiz numara arayışı haberini de paylaşalım. Duran'ın da çalışmalara katıldığını söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe'de en çok e, performans beklenen oyunculardan bir tanesiydi Duran. Golcü ve sekiz numara arayışı da tabii e, milli takım aralarında en çok e, haberlerini gördüğümüz durumlardan bir tanesi, hemen ara transfer dönemine bir vurgu. Fenerbahçe'de büyük umutlarla transfer edilen Jhon Duran'ın sakatlığı, En-Nesyri'nin ise tam performans verememesi sebebiyle devre arası için transfer çalışmaları başladı. Bu çerçevede iki hedef iyi bir golcü almak ilk hedef. Hem bitirici özelliği olan hem de oyun kurabilen bir isim üzerinde çalışılıyor. E, Fred'in de formsuzluğu sebebiyle aynı şekilde sekiz numara ihtiyacı da E, yansımış sevgili Tayfun Bayındır. Çünkü hem En-Nesyri hem Duran'ı işte oynatamamak sakatlığı sebebiyle e, orada bir birazcık e, hücum anlamında eksiltti Fenerbahçe'yi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii. E, senin, benim, sokaktaki insanın, yoğun biçimde Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe'nin rakiplerinin gördüğünü Tedesco'nun ve özellikle Fenerbahçe yönetiminin görmemesi mümkün değil.
Hı hı.
E, ligin ilk yarısına kadar böyle gider mi gitmez mi? Hele bir bakalım, bekleyelim. Devre arasına kadar nasıl gidecek sonra konuşuruz. İşin doğru tarafı değil. Olası bir bu sevimsiz gidiş devam eder düşüncesiyle, bu da olasılıklardan bir tanesi. İkincisi hayır gitmeyecek. Demek ki yüzde elli yüzde elli bir durum var. O zaman yüzde ellinin bardağın boş tarafı üzerinden yürüyerek sezon ilk, içinde hep gideceğini düşünerek bir çalışma yapmanız gerekiyor. Ve Fenerbahçe'de zaten bu çalışmayı yapmaya başladı.
Evet.
Ee, yıllardır Fenerbahçe'nin kanayan yarası sekiz numara. Bunu her sezon herkes arıyor, herkes arıyor. Gene o yazılır, hep yazılacaktır. Geçen sene onu hep yazıldı, yazılacaktır. O normal, onu bir tarafa bırakıyorum ama e,
İyi bir Fred'li olmuştu aslında.
oluyor gibiydi. Oluyor gibiydi. Sonra yanına yardımcı bulamayınca e, olmadı.
Formu da düştü, evet.
Olmadı. E, İsmail Kartal'la oluyordu. O çünkü onun yanına, onun sistemi Fred'i daha dar alanda oynatıyordu.
Oluyordu.
E, Mourinho geldi. Fred'i e, başka şekilde oynattı. Fred de buna isyan etti. Biliyoruz yani söyledi, geniş alanda oynayamıyorum diye. E, Fred toparlanır mı? O çok yüksek bir profesyonel. Ben şu e, kısacık milli takım arasıyla bir toparlanma, çıkışa geçeceğini sanıyorum. Ama transfer konusuna gelince bence de şu anda aranması gereken öncelikle Şey olarak, alternatif olarak bir arayalım bakalım ne var diye bir golcü üzerinde çalışılabilir. Bu arada çok ilginç bir şey daha söyleyeyim sana. Fenerbahçe golcü arıyor durumları söz konusuyken tüm Fenerbahçe camiası, yorumcular e, En Nesyri üzerinde çok ağır eleştirilerde bulunurken En Nesyri'ye olan ilgi özellikle Arabistan'dan hala sürüyor. Onu söyleyeyim.
Evet, onu da söyleyelim.
Bu da ilginç bir durum.